Merhaba çocuklar. Hayat bilgisi dersinden doğada hayat ünitemize başlamış bulunuyoruz. Bu biliyorsunuz artık son ünitemiz. Ünitemizin ilk konusu çevremizdeki hayvanlar. Bakın, çevremizdeki hayvanları şöyle sınıflandırabiliriz. Kuşlar, balıklar, sürüngenler, böcekler ve evcil hayvanlar. Şimdi bu hazırladığım tabloyu ders kitabımızdan faydalanarak ayrıntılarıyla bir işleyeceğiz. Bakın, e, bitki gibi hayvanların da doğanın bir parçası olduğunu öğrendik. Naz dediğimiz arkadaşımız çevren, çevresindeki hayvanlar ile ilgili bir araştırma yaptı. Ve bu araştırmalarını kitabımızda bizlere anlatmış. Biz de onun araştırmasından faydalanalım. Faydalanalım. Balıklar. Yaşadığım yerde birçok göl ve akarsu bulunmaktadır. Buralarda tatlı su balıkları yetişmektedir. Aynı zamanda balık çiftlikleri oluşturularak balık yetiştiriciliği de yapılmaktadır. Sazan, yayın, kadife ve turna gibi balıklar yakın çevremde görülen başlıca balık türleridir. Bakın, sazan balığını görüyoruz, yayın balığını görüyoruz çocuklar. Yan sayfamızda da kadife balığı ve tatlı su turna balığı var çocuklar. Bizim de çevremizde e, akarsular, göller bulunmakta. Buralarda da barınan balıklar, yaşayan balıklar var. Bunları araştırmanızı zaten kitabımızın sonunda isteyeceğim. Kuşlar. Yaşadığım yerin çevresi kuş çeşitliliği bakımından ülkemizin zengin bölgelerinden biridir. Güvercin, serçe, kırlangıç, karga gibi kuşlar burada sıkça görülen kuş türlerindendir. Bakın burada resimlerini paylaşmış. Karga, güvercin, serçe, kırlangıç. Bakın hepsi birbirinden güzel. Biz de çevremizde görüyoruz değil mi bu kuşları? Çamlıdere'de var çocuklar. Evet, bakalım Naz arkadaşımız başka neleri fark etmiş. Sürüngenler. Yaşadığım çevrede sarı yılan, şeritli engerek, tarla kertenkelesi, kara kaplumbağası gibi sürüngenler yaşamaktadır. Bakın bunların resmini de bulmuş ve bizlerle paylaşmış. Sarı yılanı görüyoruz. Sarı yılanı görüyoruz. Tarla kertenkelesini görüyoruz. Kara kaplumbağasını görüyoruz. Bizim de çevremizde illaki bu hayvanlardan var değil mi çocuklar? Zaten fazlasıyla yeşil bir alanda yaşıyoruz.
Bu yeşil alanlarda sürüngenler de bolca bulunur. Böcekler. Karınca, örümcek, çekirge, uğur böceği, kara sinek, sivrisinek, ateş böceği, kelebek gibi birçok böcek türü yaşadığım çevrede bulunmaktadır. Bakın şu tatlı uğur böceğine, kelebeğe, karınca, çekirge, karasinek, bunlar da bizim çevremizde bolca var değil mi çocuklar? Uğur böceği çok tatlı. Evet. Evcil hayvanlar. Evcil hayvanlar etinden, sütünden, yününden, gücünden yararlanmak amacıyla insanlar tarafından yetiştirilen hayvanlardır. Yani bakın bu cümleyi biraz düşünelim. Etinden dedi, ne olabilir? Örneğin ineğin, koyunun biz etini yiyebiliyoruz, sütünü içebiliyoruz. Yününden, koyunların yününü ne yapıyoruz? İpliğe çevirip giyebiliyoruz. Ya da yorgan yapılıyor değil mi koyun yününden? Düşünsenize, birçok şeyde faydalanıyor. Gücünden derken ne olabilir? İneklerin nasıl gücünden yararlanılıyor? Bir düşünün bakalım, tarlayı sürmede değil mi? İneklerden faydalanılabiliyor. Yaşadığım çevrede birçok evcil hayvan vardır demiş arkadaşınız. İnek, koyun, keçi, at, eşek, tavuk, hindi, tavşan, kedi, köpek. Bal arısı başlıca evcil hayvanlardandır. Bakın bal arısı da evcil hayvanmış çocuklar. Neden biliyor musunuz? Çünkü onlara gerekli ortamı sağladığınızda onları da besleyebilirsiniz. Kovanlarınızı kurduğunuzda arılar ne olur? Sizin artık evcil hayvanınız olur. Evet. Arkadaşlar, Naz'ın çalışmasıyla bizim çevremizdeki hayvanları tanıttık. Balıklar, kuşlar, sürüngenler ve böcekler doğal hayatın içinde beslenme ve barınmalarını kendileri sağlar. Evcil hayvanlar ise insanlar tarafından beslenir. Bu hayvanların barınakları insanlar tarafından yapılır. Bakın keçi görüyoruz, kedi görüyoruz. Çeviriyorum arka sayfayı. Tatlı bir beyaz tavşan, bir çoban köpeği gayet de böyle iri ve sert duruyor. Köpek kulübesi, arı kovanı görüyoruz. Bakın tıpkı size söylediğim gibi biz arıları evcilleştirebiliyoruz. İşte bu kovanları kurarak onların buraya sürekli gelmelerini ve bal yapmalarını sağlayarak arılar da aslında evcilleştiriliyor. Buradaki bilgiler çok önemli. Ben dikkatlice okuyacağım. Sizlerle de e, bunu birazcık böyle düşünerek dinlemenizi istiyorum. <clears throat> İnek, koyun, keçi, at ve eşek ot, saman ve yem ile beslenir. Kedi ve köpeklere ise evde pişen yemekler, süt, mama gibi besinler verilir. Tavuk, hindi gibi kümes hayvanları arpa, buğday, mısır ile yemlenir. Tavşanlar ise ot ile, arılar da çiçeklerle beslenir.
İnek, at ve eşek gibi hayvanların barındığı yere ahır, koyun ve keçinin barındığı yere de ağıl denir. Bakın neymiş? İnek, at ve eşek ahırda, koyun ve keçi de ağılda yaşarmış. Hemen buranın altını çizelim. Bakın burada ahır kelimesi, burada da ağıl kelimesi. Tavuk, hindi ve tavşanların barındığı yere kümes, köpeklerin barındığı yere kulübe, arıların yaşadığı yere ise kovan denir. Kediler genelde evde insanlarla birlikte yaşar. Huyunu bilmediğimiz, tasması, küpesi olmayan sahipsiz hayvanlarla oynamamalıyız. Bakın burada çok önemli bir not, bilgi vermiş bize. Huyunu bilmediğimiz, şimdi sokak hayvanları tabii ki bakın e, beslenmesi gereken hayvanlar, fakat baktığınızda tasması yok ya da küpesi, biliyorsunuz e, veterinerler e, ya da gerekli kuruluşlar, belediyeler bu sahipsiz hayvanları toplayıp en azından aşılarını yaptırıp öyle bırakıyorlar tekrar doğaya. Ve küpesi takılıyor. Küpesi olması demek aşısının olduğu ya da ilgilenildiği anlamında. E küpesi yoksa demek ki belki de bir kuduz hastalığına neden olabilir bir sokak köpeği. Ne yapacağız? Tek başımıza sakın ha sakın onunla temas etmeyeceğiz. Bu konuda çok dikkatli olmalıyız. Sizin çevrenizde yaşayan hayvanlar hangileridir? Örnekler veriniz demiş ve burada sayfa yüz yetmiş birde çocuklarım size bir etkinlik görevi verilmiş. Bunu da yapmanızı istiyorum. Burada sizler e, çevrenizdeki hayvanları gözlemleyip tespit edeceksiniz ve bunları bu alana yapıştırın diyor. E, bununla ilgili illa resim yapıştırmak yerine siz de minik minik ailenizden yardım alarak da yapabilirsiniz. Yani illa aman resim bulun yapıştırın demeyeceğim sizlere. Minik minik mesela çevrenizde inek mi var? Bir inek resmi. Benim çevremde köpek mi var diyorsunuz. Böyle birkaç birkaç hayvan böyle sıralarsanız çok hoşuma gider. Bu kitabımızdan da çocuklar <clears throat> yazmanızı istediğim, önemli gördüğüm alan var. Bakın bu paragrafı ailenizin yardımıyla defterinize yazmanızı istiyorum. Hatta öncesinde şunu şöyle bir belirtirseniz, bu şemayı çizin. Defterinize, çizgili defterinize bu şemayı çizdikten sonra, yani şimdi mesela kuşlar, balıklar vesaire bunlarla ilgili bilgiye pek gerek yok, böceklerle ilgili, ama bu evcil hayvanlar kısmı ile ilgili bu alan gayet bilgilendirici.
Bunu da altına çocuklar yazın. İsterseniz diğerleri hakkında da birer cümle kitaptan bulup yazabilirsiniz. Ama bence önemli olan buradaki kısmı bir yazın, hem de pekişmiş olur. Yazı ödevi de almış olursunuz hem bu sayede. Bakın elimde bir de kitabım var çocuklar. Diyor ki e, şu etkinliği yapalım. Aşağıdaki resimlerden evcil hayvanların kutucuğunu boyayalım. Şimdi inek evcil hayvan mı? Bir düşünelim çocuklar. Evet, inek bir evcil hayvan. Aslan evcil hayvan mı? Hayır. Köpek evcil bir hayvan. At evcilleştirilebiliyor. Ayı? Hayır. Bu bir koyuna benziyor. Bakayım başka koyun yok. Evet, koyun evcil hayvan. Timsah evcil hayvan değil. Tavuk evcil bir hayvan. Hatta kümeste yaşar. Zürafa evcil bir hayvan mı? Hayır. Bu da bir keçi. Bu da bir evcil hayvan. Bakın burada da bir etkinlik yapmışlar. Aşağıdaki hayvanları yaşadıkları yerlerle eşleştirelim. Ortadaki alana bakalım. Kümes kutusu var, ahır var, ağıl var. Biraz önce okuduğumuz sayfada bundan bahsettim. İnek ve at nerede yaşarlar? Ahırda değil mi? Peki koyun ve keçi nerede yaşarlar? Ağılda. Bakın burada da bir tavuk ve bir de kaz sanırım. O da nerede yaşar? Kümeste yaşarlar. Bunları da böylece eşleştirmiş olduk. Evet çocuklar, dersimi dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.